Merkez T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle girişimcilik dünyasının derin ama bir o kadar heyecan verici kısmını anlatacağız. Peki girişimcilik nasıl başlar? Malumunuz yaşanan bir problemi çözer ve bu problemi nasıl çözebileceğini düşünür. Bir iş fikrinin oluşabilmesi için üç şart vardır. Öncelikle talep olması lazım. Yani bir sorunu çözdün, bir problemi çözüme ulaştırdın fakat talep yok. Hiçbir anlamı yok. Bugün sizlere bu sabrın, bu mücadelenin ve başarının öyküsünü sizlere anlatmak istiyorum. James Dyson. Herkesin bildiği gibi genelde kadınlarımızın saçlarını düzleştirmek için, dalgalandırmak için veya evlerini süpürmek için kullandığı teknolojik aletlerin kurucusu. Bir problemi üretti ve sadece başlaması gerektiğini düşündü. Garajında, bunların garajları zaten. <laughs> Dünya genelinde yüz ülkeden fazla satış, on dört binden fazla çalışan. Düşünsenize bir garajda bir problemi çözüyorsunuz ve on dört bin kişinin istihdamına neden oluyor. Bu da çok iyi bir girişim. Bu arada İngiltere'de Sir James Dyson yani Sir unvanını aldı.